Koç Burcu. En nedir Koç Burcu? En kimdir?
En heyecanlı <chuckles> bence.
En heyecanlı. O zaman Zodyak'ın en heyecanlı burcu olan.
Evet. En çocuk <chuckles> ilk burç olduğu için zaten 0 arasını temsil ediyor Koç burcu.
Evet.
En heyecanlı, en çocukça, işte en böyle, hareketli, çocuğu diyebiliriz zodyağın. Şimdi, Koç burcunun 2. evinde gerçekleşecek bu dolunay. Burada özellikle ilişkiler ve mali konularda zorlanacak burçlar arasında yer alıyor aslında Koç burcu. Ekstra harcamalar çıkabilir. Özellikle neyle ilgili? Mesela günlük ihtiyaçlarıyla ilgili, işte evine aldığı herhangi bir şeyle ilgili olabilir, işte yaptığı mutfak alışverişiyle ilgili olabilir. Belki işte evine alacağı bir makine bozulur. Zaten Merkür Retrosu'ndayız biliyorsun. Hiç hesapta olmayan harcamalar çıkabilir. Yani Merkür Retrosu'na girdik adım adım aslında. Etkisi altındayız tam başlamasa da. Biraz sağlık harcamalarına yönelik durumlar olabilir Koç burcunda. Geçmişten gelen borçlar biraz böyle sıkıntıya sokabilir Koç burçlarını. İlişkileri, ortaklıkları, biraz önce de bahsettiğim gibi hani dedik ya her burcu mu etkiliyor ya da genel mi? Evet, biraz önceki geneldi ama burada Koç burçlarının yönetici, yani dolunay yöneticisi 7. evinde olduğu için dolayısıyla ilişkileri ve ortaklıkları zaten çok etkilenecek onların. Burada sıkıntısı olan ilişkisinde, evliliğinde, ortaklığında sıkıntısı olan Koç burçları biraz böyle ayrılmaya yönelik ya da işte ilişkileri koparmaya, bağları koparmaya yönelik adımlar atabilirler. Ve buna maruz kalabilirler diyebilirim. Sağlık olarak da yine bel, böbrek, taş, kum, yani böbrekle ilgili rahatsızlıklar dikkat çekiyor Koç burçlarında. Evli koçlar için de yine bu söylediğim rahatsızlıklar geçerli aslında, bu bölgelerle ilgili rahatsızlıklar. Onlar da yine evli koçların eşleri de yine sağlık sorunlarıyla biraz cebelleşebilirler. Kolaylıkla atlatmalarını diliyorum.